Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar yedi sekiz dokuz Nisan için olacak. Bakalım yedi sekiz dokuz Nisan'da İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için neler bekleniyor, neler öngörülüyor. yedi sekiz dokuz Nisan, Pazartesi, Salı, Çarşamba. Arkadaşlar video sonunda evet, hayır, soru, cevap yapacağız. Başlıyorum. Aile, aileye zaman geçirmek, aile meseleleri gündemden olması, aile kurmak istemek. Aile kartımız çıktı. Aile gündem olması. Güven problemi yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlar bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişki, belki de tatlı dil kullanarak kandırıyorsun. Aile içerisinde görüyorum güven sorun var. Hicran, pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonuçta utanç duymak. Bak biriyle size öyle söyleyeyim. Aile gördüğü insanları ne, ne kadar bak kartlara göre konuşuyorum dediğim gibi de dersiniz kime aile güvenemezse kime güvenmemiz gerekiyor dersiniz. Ama yeniden bak aile bile olsa karşıdaki insanlara yakın olsanız bile sana bir güven vermeyen bir davranışlardan bulunuyorlarsa demek ki bunlara karşı bir tedbir almanız gerekiyor. Demek ki en yakınlardan bir güvenmemeniz gerekiyor ve bunları bak böyle davranışlarda bulunuyorlarsa çünkü bir pişmanlık olacak. Kıskançlık. Aynı zamanda sevdiğin kişi seni çok kıskandığı gösteriyor. Ve kıskançlık yok. Var aile içerisinde kıskançlık. Bu kıskançlığı hissedeceksiniz görüyorum bu üç gün içinde. Aile içerisindeki kişiler birbirini kıskandığını gösteriyor. Kıskançlıktan dolayı birbirine arkadan iş çevirdiğini olabilir. Dedikodu, dedikodu yaydığını olabilir. Onun için bak birazcık dikkat edin. Davranışlarınıza dikkat edin. Söylediğiniz sözlerinize dikkat edin. Çünkü sonra ya pişman olabilirsiniz. Bak birine bir şey söylersin en yakınına. Mesela diyorum. Kardeşine, annene, baban, kuzenine. Bu gider, bu gider. Senin söylediğin şeyler onu üstüne ekler, gider başka birine söyler. Aksana buradan hikaye yazılmaya başladı. Onun için sonra pişman olacaksın. Keşke söylemeseydim, keşke güvenmeseydim bu kişiye. Özellikle bir sırrınız varsa kimseye vermeyin. Sağlık durumu ve enerji. Önemli bir olaylar. İşleriniz, para durumunuz ve ilişkiniz.
Güç kartı. Sen gayet güçlüsün, gayet enerjilisin. İnan ki ayrıca buradan güçlü bir enerji akımı, akımı var size İkizler Burcu. Bak bu enerjinizi yönetmenize çok önemli. Doğru bir şekilde yönetmenize bak. Bu enerjiniz aslan. Bu sefer bak çok cesaretlisiniz bak. Çok bak bir şey yapmak istersiniz ve bunda bak hatalar yapmanız çok meyilli bak. Enerjinizi kontrol edemezsiniz. Bazen derler ya deli cesaret. Bazı hataları e, yapabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bak şundan görüyoruz, çok enerjilisin ve bu enerjiyi çok fazla hissedeceksiniz. Ve bu sana bu gelen enerji bu üç gün içinde doğru yönetmeniz gerekiyor. Doğru yönde. Ayrıca e, bu enerji bak iç dürtülerinize kuvvetli olacak. Bunu kontrol altında tutmanız gerekiyor. Sağlık ilgili, sağlık gayet iyisiniz, sağlıksınız, güçlendiniz, güçleniyorsunuz. Ve bu enerji arkadaşlar bak size öyle söyleyeyim. Öyle, öyle bir güzel ki öyle bir büyük enerji var üzerindeki. Bunu bak bir şey, herhangi bir sorunuz varsa bu enerji sorunuzu çözümü için harcayın. Önemli bir olay para yedilisi. Bir beklenti görüyorum seni. Bekle, her şey yolunda. Gelecek. Belki bu üç gün içinde beklentiler ulaşmayacaksın olabilir. Beklediğin şeyler gecikebilir. Ama bekle, sabırlı ol. Kendini tut. Gelecek. Çünkü bak bu kartlarımız diyor ki bir şey gecikiyorsa sen de bu gecikmeler alakalı değil. Bir başka bir se- sebebi var. Ve bu para yedilisi arkadaşlar birileri için hasat dönemi, bir sonuçlar bak. Yaptıklarınızı sonuçları bitiyorsunuz olabilir. Biçiyorsunuz. İşler. Asla dörtlüsü işleriniz arkadaşlar. Asla dörtlü ne demek? Bir her zaman mekan mekan gösterir burada. Mekan ilgili işleriniz olabilir. E, restoran, ne bileyim bir artık ne belki bir kutlamalara gidiyorsunuz. Hatta böyle bir iş arıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, restorandan, kafelerden, ne bileyim yemek sektörlerde bir iş arayın ki iş arıyorsunuz. Bunu bulacağınızı gösteriyor. İş ilgili başarılı bir üç gün. Para ilgili kupa altısı, para ilgili bak geçmişinize önüne çıkıyor arkadaşlar. Eski bir şey ortaya çıkıyor. Eski borçları, ne bileyim eski alacakları bunun önünde çıkacağını gösteriyor. Ve ilişkilerde imparatoriçe. İlişkilerden arkadaşlar bu imparatoriçe ne demek?
Anne meseleleri olabilir ya da e, eş ilgili meseleler. Aşk meseleler arkadaşlar. İmparatoriçe arkadaşlar daha çok kartlarımız nasıl diyeyim? İlişki. Bolluk bereket, bak aşk konusuna bolluk bereket yaşayacağınız ilişkiler özellikle. Aşk dolu bir üç gün görünüyor. Partner birbirine görüyorum burada cömertliğiyle, e, sevgiyle davranacaklar. Öyle davranmamalısınız. Sen de sorumlu olan insanları kendinize iyi bakmalısınız. Arkadaş ve çevre etkiniz var. Uzaktan bakıp gözlemeye devam ediyor. Hakikati ortaya çıkması, büyük resimleri görmek, yeni biriyle tanışabilirsiniz. Ayrıca bekar olanlar varsa ikizler burcu yeni biriyle tanışabilirsiniz diyor. Ya İmparatoriçe her tabii ki bir aile meseleleri, eş meseleleri, çocuk meseleleri ön planda olabilir öyle olanlar için, evli olanlar için, bekar olanlar için yine biriyle tanışabilirsiniz diyor. Pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi nasıl bir gün bakalım. Bu güzel bir tılsım kraliçesi, verimli bir gün. Her şey sağlam gittiğini bir gün görüyorum. Para meseleler, finansal meseleler ön planda olacağı bir gün görünüyor. Birinci bak pratik olmanız. Pazartesi günü İkizler Burcu pratik olmalısınız. Salı Kılıç Kraliçesi. Salı günü bak biriyle bir kadın, tekrar bak kadın dişil enerji. Bak buradan inanın ki bu üç gün için İkizler Burcu nasıl bir enerji görünüyor? Daha çok dişil enerji, annelik enerji, bak böyle bir şey görünüyor. Demek ki dişil enerji ön planda olacak bu üç günde. Nasıl? Kadınsan buradan görüyorum bak bazı işler sana bağlı olacak. Bazı işini kontrol etmenize, senin çabaları sayesinde bazı şeyler iyi olacak. Erkek için de işte bu da bir kadın. Mesela hayatında önemli bir kadın varsa bu kadın önemli bir rol oynayacaksın işinde, senin durumunda. Bak kadın neredeyse oradan bereket bak. İmparatoriçe kartı çıkıyor. Kadın eli değdiği yerden bereket ve bu üç gün için bak böyle er, dişil enerji bereketli. Dişil enerji bereketli. Kılıç kraliçesi tekrar bir kadın görüyorum. Bu ne demek? Bu biraz artık kızgın bir kadın. Ee, bir doktorla görüşmeniz varsa doktorla görüşme, devlet memurla görüşme olabilir böyle. Ve Kılıç Kraliçesi burada bazı vereceğiniz ciddi kararları görüyorum. Ve kupa altısı tekrar çarşamba günü geçmişin önünde çıkıyor arkadaşlar. Çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili e, durum olabilir çarşamba günü. Ve geçmişiniz önünde çıkıyor. Bazı şeylerle yüzleşmek gerekir.
Bu da kılıç kraliçesi ne demek? Biraz salı günü ciddi bir gün bak. Pazartesi pratik bir gün, verimli bir gün ama salı günü tamamen farklı bir. Buradan bak mantıkla hareket etmeniz. Bak kılıçlar her zaman akıl bize ve bu akıl en üst seviye. Burada bir kraliçesi nasıl bir enerji çıkıyor arkadaşlar? Kılıç kraliçesi. Dedi ki bazı bak akıllı sen, akıl sen yöneteceksin diyor. Ve akıl bir şey vereceksin, bir mantık, mantıklı davranmanız gerekiyor. Bir kararlar vermeniz gerekiyor. Bu akıl en en üst seviye, nasıl anlatamadım. Daha bak daha kraliçeden sonra en son kral olabilir. En üst seviye. Demek ki duyguları yeri hiç yok. Burada bazı kararlar vermeniz gerekiyorsa belki soğukkanlı, belki duygulara bastırmanız gerekir ama buradan akıllıyla, mantığıyla davranacaksınız. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Unutmayın, sert bir enerji var. Çünkü sadece akıl konuşuyor. Duyguları bak kraliçesi çıktığı zaman hiç duyguları yeri yok burada. Artık çarşamba günü burada bir duyguları var. Eski duyguları, eskileri, eskileri hatıra, eski hissettiklerini ön plana çıkıyor burada. Şimdi soru sorun kartlarım. <clears throat> İkizler Burcu. Evet, soru sorunuzu aldık. Cevabına bakalım. bir, iki, üç. Bir tane kartı seçin. bir, iki ve üç. Evet, kartını seçtiyseniz birinci numara. Hayır cevabı. İkinci numara zaman. Üçüncü numara kesin. Arkadaşlar bak bugün de açılımı sonuna geldi. Bak inan ki çok yoruldum bu, bugün altıncı videom. Ee, sizden rica lütfen bir destek çekin, beğeni koyun, yorumlarınızı yazın. Bak inan ki bu da sizin için kendimi yırtıyorum, kendi çabalıyorum. Bunlar da verim çok az alıyorum. Çok az verim alıyorum. Bak inan ki değmez. Ama yeniden sizin için bu açılımları yapıyorum. Hoşça kal.